Merhaba içeriğime hoş geldiniz. Bugün bir mutfak çalışmasında yine birlikteyiz. Yine yöresel bir yemek yapacağız. Gaziantep yöresine ait simit kebabı yapacağız bugün birlikte. O bölgede bulgura simit dendiği için normal gevrek ya da simit gibi düşünmeyin. Bu güzel simit kebabını yapabilmemiz için 4 kişilik bir malzeme sunacağım size. Bir su bardağı böyle köftelik ince bulgura ihtiyacınız olacak. Bir bardak ılık suya ihtiyacımız olacak. 600 gram şöyle tek çekilmiş kebaplık kıyma, yani zırh kıyması da olabilir. Ya da kasaptan alırken kebaplık kıyma istiyorum dersiniz. Tek çekim böyle biraz yağlı kebaplık bir kıyma alacaksınız. Yine 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı toz kırmızı biber, 2 tatlı kaşığı nane, 2 diş sarımsak kullanacağız böyle rendelenmiş. Kebap için, kebapları sarmak için şöyle çöp şiş çubuklardan ihtiyacımız olacak. Şöyle pişirmek için de bir tepsiye yağlı kağıdı sererseniz kebabınızı hazırladıktan sonra fırına vereceğiz. 200 derecede ön ısıtmanızı yapın. Malzemelerinizi hazırlarken fırınınız da ısına dursun. Öncelikli olarak bu bulgurumuzu ılık suyun içerisine bir kabın içerisinde boşaltalım. Sonrasında bu biraz ılık suda şişmesi gerekiyor. Malzememize başlarken hazırlamaya öncelikle bulgur sürecinden başlayalım. Bir bardak ince bulgurumuzu döküp üzerine şöyle bir bardak ılık suyumuzu da dökelim. Sonra ağzını kapatacağız. Bu kendi halinde şişecek biraz. Sonra diğer malzeme işlemlerimizi birlikte yapacağız. Şimdi bulgurumuz şişti. Şöyle bir ıspatula yardımıyla şöyle bir havalandırın. Antep yöresinde bu köftelik ince bulgura simit deniyor. O yüzden de kebabın adı simit kebabı diye geçiyor. Yöresel lezzet çalışmalarımıza bir yenisini daha ekliyoruz. Umarım bu içeriğimi de beğenirsiniz. Beğeni like'ıyla enerjinizi bizlere göndermeye devam edin. Beğeni like rekorları kırdırırsınız umarım. Yine evde pratik bir yemek yapmış olacaksınız. Hem yöresel lezzetlerin bir tadına bakmış olun. Şimdi bunun içerisine 600 gram kıymamızı da şöyle atıyoruz. 4 kişilik bir yemek yapıyoruz şu anda. Şöyle bulgurla kıymamızı bir şey yapalım. Baharatlarımızı, tuzlarımızı da ilave edeceğiz.
Şöyle tuzumuzu atalım. Karabiberimizi atalım. Nanemizi atalım. Pul biberimizi atalım. Ve rendelemiş olduğumuz sarımsağımızı atalım. Bu işlemleri yaparken fırınınızı açmayı unutmayın. 200 derecede ön ısıtmanızı yapa durun. Hazırlamış olduğumuz yağlı kağıtlı tepsiye birazdan kebaplarımızı hazırlayıp sonrasında fırınımızda pişireceğiz. 20-25 dakika. Kıymamızı yoğurduk. Harcımızı yoğururken kıymamızı çok ezmeyecek şekilde yoğuruyoruz. Etimizi fazla ezmeyeceğiz. Şöyle kebabınızı şekillendirirken elinizin rahat çalışması için hem çubuklarınızı böyle biraz nemli bir tepsiye koyun, hem de elinizi böyle hafiften ıslatarak yaparsanız kebaba şekil vermeniz daha kolay olur. Şimdi burada fırın tepsimize koyacak şekilde şekillendireceğiz bunları güzelce. Çöp şiş çubuklarım biraz ince olduğu için biraz tırmalatacak. Evet. Şöyle şöyle yapıp böyle dizeceğiz.
Evet. Tepsimizi hazırladık. Şimdi 200 derece ön ısıtmasını yapmış olduğumuz fırınımızın içerisine 20-25 dakika pişecek. Gözümüzle takip edelim pişmesini. Sonra servis tabağımızda taze ekmek veya lavaşla yanına soğan salatası, sumaklı soğan salatasıyla servis edeceğiz. Evet, 20 dakika kadar tuttum. Ön ısıtma güzel olduğu için küçük fırınımızda gördüğünüz gibi şahane pişti. Şöyle baktığınızda bu malzemelerle ben biraz da birinci tepsidekileri gördüğünüz gibi biraz kalın tuttum. Doyurucu olsun diye. Aşağı yukarı 16 tane şiş çıktı. Biraz incelttiğinizde, boyutlarını biraz hafiflettiğinizde bunu 20'ye çıkartabilirsiniz. Şöyle bir tabak hazırladım. Lavaşla servis edeceğim. Şöyle sumaklı, maydanozlu soğan söğüş. Yanına çok yakışıyor. Antep'te de böyle öneriliyor zaten. Şöyle yaptığınız zaman işte kişi başı şöyle 4 tane verebilirsiniz. Servisimiz bu şekilde hazır. Muhteşem, lezzetli, güzel görseli de var. Taze ekmekle veya lavaşla sunabilirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Böyle güzel lezzetlerde, sağlıklı günlerde kalın. Sevgilerle kalın. Yeni içeriklerimizde buluşmak dileğiyle. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın. Evet, şöyle kebabımızı soğanımızla beraber lavaşımıza şöyle güzelce şey yapalım. Şöyle bir tadına bakalım. Yıkılıyor. Ayranımızdan bir yudum alalım.
Muhteşem. Türkiye'mizin bu güzel lezzetlerini, bu mozaimizin yöresel lezzetlerine bayılıyorum. Harika olmuş baktığınız gibi şöyle. Pişme dengesi muazzam. Afiyet olsun sizlere.